Yalnız ben...
Muharrem İnce'den başkası yalan.
Ha, işte yalan.
Muharrem İnce.
Ben Muharrem İnce'nin olmasını isterim.
Muharrem İnce'ye veririm abi.
Muharrem İnce çıksa Muharrem İnce'ye veririm.
Görüyorum. Muharrem İnce'yi görüyorum.
Memleket Partisi ya Muharrem İnce.
Z kuşağı. Biz memleketçiyiz. Sonuna kadar Muharrem İnce'nin arkasındayız.
Kime oy verirsiniz?
Muharrem İnce.
Memleket Partisi.
Memleket Partisi.
Muharrem İnce'nin kurduğu parti.
Ben Muharrem İnce'yi vermek istiyorum.
Memleket Partisi'ne.
Evet.
Muharrem İnce diyebilirim yani şu an.
Kuru memleketim mi diyor?
Memleket Partisi.
Şey Muharrem İnce'ye verirdim.
Muharrem İnce. Ben Muharrem İnce'nin olmasını isterim.
Muharrem İnce'nin partisine veririm.
Kime oy verirsiniz?
Muharrem İnce.
Şeye vereceğim, bu C H P'den ayrılan neydi o?
Muharrem Memleket Partisi.
İnce'ye. Memleket.
Neden Memleket Partisi?
Yani çünkü böyle verdiği vaatler falan daha akla uygun. Bir, biri kıraathane açarken diğeri de uzay enstitüsü falan diyor.
Ülkem...
Yani daha mantıklı geliyor.
Neden Memleket Partisi?
Ya Muharrem İnce yani adamın bir davası var. Yani onda çok şey net. Konuşmaları falan çok hoşuma gitti.
Muharrem İnce. Neden Muharrem İnce?
Çünkü ben hem Atatürkçüyüm hem hani fikirleri hoşuma gidiyor.
Muharrem İnce diyor.
Evet.
Neden Muharrem İnce dedik?
Çünkü sözünün neyi bir adam.
Onu söyleyecektim.
Evet.
Muharrem İnce neden efendim?
Bilmiyorum, dürüst görüyorum. Dobra dobra bir insan. Ondan dolayı olabilir.
Muharrem İnce'nin.
Muharrem İnce.
Neden Memleket Partisi peki?
Onun fikirlerine, Atatürkçü oluşuna çok hoşuma gidiyor. Atatürkçü oluşu en başta hoşuma gidiyor.
Neden Muharrem İnce?
Daha iyi yönetebileceğini düşünüyorum kendisinin. Bu konuda daha iyi eğitim olsun, kapasite olsun, daha dolu bir insan olduğunu düşünüyorum.
Neden Muharrem İnce dedik?
Yani artık değişsin yönetim abi.
Neden diye sorarsanız yani Muharrem İnce çok şeffaf bir adam.
Neden Muharrem İnce dedik abi mesela?
Vallahi konuşmaları, şeyleri güzel, hoşuma gidiyor.
Neden? Çünkü yani konuşuyor, neyse, neyse onu konuşuyor.
Neden efendim?
Valla ben, benim görüşüme göre en doğru konuşan o.